Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle blind bag açıyorum. Şimdi arkadaşlar yeni blind bag yaptım. Bir Blackpink, Kuromi, K-pop, tırnak ve kendi yani şeker. O zaman hadi go. Hangisini açalım acaba? Bu sefer küçüklerden açmayı düşünüyorum aslında. Gelin o zaman. Make-up açalım. Make-up. Make-up açacağız. Evet, make-up açıyoruz. O zaman hadi go. Ben bunun paketini hemen açıp geleyim. Evet arkadaşlar, paketi açtım. İçindeki her şeyi çıkarmak zor çıkıyor. Çıkartabildik. Bakalım başka bir şey kaldı mı? Evet, kalmış. Başka bir şey yok. Evet, o zaman yok oldu. Açalım bakalım bize ne çıkacak. Allah. Bize epik çıktı. Neyse. Hadi o zaman önce hangisini açalım? Gelin bir bunu açalım. Neymiş ya? Dur bir dakika. Bence yüz budur ya. Bu da bu. Ben bunu hemen açayım. Ben bunu nereye koyayım ya? Şu şekilde koyayım. Ay arkadaşlar, ne kadar da bakımsız bir yüz. O zaman hadi gelin buna bir güzel bir bakım yapalım. Çok iğrenç bir yüzüm var gerçekten. Ama olur olur. Bu da böyle far paleti diyor bu arada, üstünden de yazılıyor. Başka bir şey var mı? Yokmuş. Hepsini teker teker açalım. Ya burada maske varmış. Neyse, maskeyi böyle takacak. Maalesef. Bu şekilde bir iş yapacağız işte. Maskeyi yırttım arkadaşlar diyorum hala. Elime bir şey gelmiyor çünkü. Ruj. Sonra bunu açalım. Neymiş? Bam bam bam.
Bam bam. Bu da bu. Evet, sıra geldi bu iki pakete. Evet, bundan beri de bunun için tabii ki gözünü böyle sürmek için. Evet, tamamdır. Şimdi evet. Bakın bu da diğer. Ve bu çıktı. Bunun için. Bu şekilde. O zaman hadi make-up'a başlayalım. Öncelikle gözleri çok iğrenç. Evet, önceki gözlerinden başlıyorum. Ve sivilcesini basayım önce. Tamamdır. Gözlerinden böyle. Tamamdır. Şimdi bunu renklendirici koyacağım yüzüne. Renklendirici süreceğim. Mavi sürelim. Ve gözünün şu alt kısmına. Evet, tamamdır. Şimdi ruj süreceğim. Biraz bakın, ilk önce dudakları güzel dudak haline çekeceğim. Bakın. Görebiliyor musunuz? Evet. Sonra bakın. Kırmızı dudakları oldu. Şimdi güzel. Bundan da süreceğim. Ve bakar mısınız? Çok güzel bir kız oldu. Eğer siz de benim kızımı beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.